Geldim bir diğerine. Lityum klorür çözeltisinin elektrolizi sırasında 100 saniye sürenin sonunda normal koşullarda anot ve katotta toplamda şu kadar bla bla. Bak bir cümle var şurada. Toplam, toplam. Neye toplam diyor? Lityum klorür çözeltiye toplam diyor. Çözeltiye. Şimdi ben bir kap alayım mı? Kabın içinde lityum klorür çözeltisi var. Yani aslında bunun içinde lityum artı ve klor eksi iyonları var. Hemfikiriz değil mi? Evet de bir saniye. Çözelti dedi. Çözelti neyle yapılıyor? Sulu çözelti. E o zaman bunun içinde aslında bilinmeyen H artı ve OH eksi iyonlarında bulunmasını bekler miyim? Beklerim. Şimdi mevzumuz ne biliyor musunuz gençler? Eğer ki yarı soy ya da soy metal varsa elektroliz sırasında o çıkar. Yoksa her zaman hidrojen gazı indirgenir. Eğer ki halojen varsa onu indirge, yoksa oksijen gazını çıkartırsın. Tamam, kuralımız bu. Sebebi ne? Sebebi şundan gelmekte. H2O'yu düşün. H2O'yu düşününce elektrolizlerde aslında H artıya OH eksi. Yani ben buradan hidrojen gazını, buradan oksijen gazını oluşturmak isterim. Deriz ki eğer ki çözeltinin içinde yarı soy ya da soy metal varsa ilk o çıkar. Yoksa mecbur hidrojen gazını çıkartacaksın. Eğer çözeltinin içinde halojen varsa o çıkar. Yoksa oksijen gazını çıkartırsın. Bu kelimeyi unutma. Peki dedim ki o zaman benim elektroliz tepkimelerimi yazmam lazım. Dedim ki H artı iyonu mantıken ne olacak? Elektron alacak. Kendisini kime çevirecek? Hidrojen gazına. Bak çok dikkat et. Hidrojen gazına çevirdim. 2 mol hidrojen olduğu için 2 mol şuraya koydum. Denk olsun diye 2 mol elektronu buraya koydum. E peki hocam diğer tarafta kim var? Klor eksi iyonları kime dönüşmüş? Klorun gazına dönüşmüş. Bak klor gazına dönüştürüyorsun. 2 mol klor olduğu için 2 mol klor artı 2 mol elektron şeklinde getirdim. Her şey tamam. Sonra adam diyor ki bak benim diyor topladığım adam şu kadar litre gaz toplanıyor. Nerede? Normal koşullarda. E dedim ki bir dakika. N eşittir. Verilen hacim bölü 22,4'ü kullanayım mı? Yani burası 0.224 bölü 22,4 dersen bak kafan karıştığını biliyorum. Ne yap biliyor musun? Bunu buna benzetmeye çalış. Bunu buna benzetmeye çalışırken ne yapacaksın? Yüzde çarpman gerekir değil mi? Yüzde çarpınca ne olacak? Bak bu sıfır şuraya gider. O zaman yüzde de böl ki sonuç değişmesin. Burası kaç oldu? Bak şuraya gitti. 1 bölü 100 geldi. Yani 0,01 mole çevirmiş oldum. Hemfikir misin? Peki bu kim? Toplanan gaz. Gaz karışımından bahsediyor. E peki hocam devreden geçen elektronu bilmiyorum ben. Ne kadar geçtiğini. Ancak şöyle desem olur mu? Hocam buradan devreden x mol elektron geçseydi burada ne olacaktı? 0,5 x mol gaz toplanıyordu. E o zaman devreden gelen şekilde x mol elektron geçseydi burada da 0,5 x mol gaz toplanmış oluyor muydu? E topladığım adam 0,5 burada, 0,5 burada. X mol dediğim şey aslında 0,01 mol gaza denk gelmedi mi? E geldi. Bize ne diyor? Devreden geçen akım şiddeti kaç amperdir? Abo bak nereden nereye geçirtiyor. Bak şimdi bak çok dikkat et. Devreden geçen akım şiddeti nasıl bulacağım hocam? Normalde Q eşittir I çarpı T diyordum değil mi? Coulumb'u bilmiyorum. I çarpı T'den mole geçmek için normalde ne yapardım? Bölü. Şunu kullanırsam mol elektron oluyor değil mi? 96.500'e böleyim. Bunun sonucunda devreden geçen elektron sayısını bulurum. Yani 0, bak 0,01 molü bulmuş olursun. E dedim ki I sayısını bilmiyorum. Çarpı. Devreden geçen akım kaç saniye elektroliz edilmiş? 100 saniye. Bölü 96.500 eşittir 0,01. Peki şu 2 0 bu 2 0 silse 2 0 yana kaydığında I dediğim şeyin kaç geldi? 9,65 amper. Akımla bu adamı elektroliz ettiğimden bahsetmiş olurum. Çok da tatlış bir soru oldu. Soru birazcık terletti sizi biliyorum. Korkmana gerek yok. Diyorum ya. Hep de şey, hocam korkmaya gerek yok. Korkmaya gerek yok. Neyden korkacaksın? Tane tane işlem yapacaksın. İşlem bitince şu ekrana bakınca ben de farkındayım. Lan ne yaptık diye düşünüyoruz. Kademe kademe işlem yapacağız. Tane tane ilerleyeceğiz. Anlaştık mı? Şimdi geldim.